Ne arkadaşlar?
Merhabalar arkadaşlar. Bugün Asya ile beraber yeni bir etkinlik videosu çekiyoruz. Bugün uçan kelebek yapacağız. Burada gömelerimiz var. Renkli kağıtlarımız ve 3 tane tahta mandalımız var arkadaşlar. Şimdi Asya ile beraber kelebek çizeceğiz. Ondan sonra videomuza devam edeceğiz. Asya ile önce kelebeği çizelim annem. Bu şekilde şimdi kelebeğimizi çizelim. Bu şekilde kelebeğimizi çizelim. Öbür tarafına beraber keseceğim arkadaşlar. Bir tarafını çiz. Arkadaşlar bu şekilde çizdim. Şimdi bunu keseceğiz. Ondan sonra dış kısmını belirginleştireceğiz, boyayacağız. Bu şekilde kestim. Bakın. Bu renkleri de aynı şekilde keseceğim. Şimdi bu şekilde ikiye katlıyorum arkadaşlar. Bakın böyle. Bir tane daha kelebek çizeceğim. Bu sefer de bu renkte. Sonra bu rengimizi de yapacağız.
Çiftlikleri çeviriyorsunuz.
Evet arkadaşlar kelebeklerimizi yapalım. Ondan sonra videomuza devam edelim. Kelebeklerimizi yaptık. Bakın. Bunu siyah yapacağız. Bu şekilde kenarlarını siyahla boyayacağım.
Bir tane videomuzda da şey yapmıştık anne.
Ne yapmıştık anneciğim?
Gökler aynı yere yapıştıracaktık.
Evet yüz tamamlama oyunu mu?
Evet. O.
Arkadaşlar bu şekilde yaptım dış kısmını. Sehpa boyandı diye altına kağıt koydum. Böyle bu şekilde.
Çünkü yetmiyor.
Evet boyamız. Bu şekilde kelebeğimize desen verelim. Bu şekilde bir tarafını boyadık. Şimdi diğer tarafını da boyayacağız. Arkadaşlar bu şekilde kelebeklerimizi boyadık. Bunları da üzerine yaptık arkadaşlar. Böyle koyacağız.
Bunlar da lazım bize, bir şey yapacağız.
Evet şimdi bunları yapıştıracağız mandalımızın üzerine. Bunu da alt kısmına yapıştıracağız ki kanatlarımız hareket etsin. Arkadaşlar bunları şimdi buraya yapıştıralım.
Ve böyle hafif bastır üzerlerine.
Üstleri çimçicak.
Evet, fazla yeni olmadı. Yanmasın.
Yanmıyor yanmıyor.
Yanmıyor mu? Bak şuna da bastır.
Ama
Evet.
battı battı battı. Ama ben battıyım.
Hadi bastır bakalım.
Koysaydım ben battırsaydım.
Tamam, koydum işte. Ben bastırmadım ki fazla.
Battı. Ne yapacak? Böyle mi yaptıracağız?
Şöyle kanatlarını biraz yamuk.
Bak.
Evet, onları takacağız şimdi. Ellerimde boya oldu.
Benim hiç olmadı. Şimdi ben böyle ellemedim.
Patladı.
Bunu bu şekilde şimdi buraya yapıştırıyoruz.
Aslında bundan bebek oyuncağı yapabiliriz.
Bebek oyuncağı mı yapacağım?
Evet. Yani şunu yapabiliriz. Ne daha da? Kedi merdiveni. Böyle yap. Böyle, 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 böyle.
Arkadaşlar bunun için ailenizden yardım alın. Sıcak silikonla yapıştırdığımız için ben Asya'ya ne vermiyorum. Şu şekilde yapıştıralım.
Oldu.
Bize diyor ki
Arkadaşlar bu kısımlarına yapıştırıyorum yine. Arkadaşlar bu şekilde silikonumuzu yapıştırdık. Şurayı şuralarına silikon tabancasını yapıştırdım. Bu şekilde kelebeklerimiz uçuyor. Kanatlarını çırpıyor arkadaşlar, bakın.
arkadaşlar benim gücüm yetmiyor.
Evet, Asya'nın gücü yetmiyor. Al, yapmaya çalış bir daha.
Bu fazla olmuyor.
Bak Lina oluyor.
Ama yavaş yapabiliyorum.
Evet, yavaş yapabiliyorsun.
Böyle yap bak.
Anne bunu ben yapacağım.
Böyle yap, tamam mı?
Aa, bu çok kolay.
İki elinle güç ver.
Tam da bu çok kolay.
Bak ne kadar güzel oluyor. Lina gördün mü?
Aa, yapabiliyorum.
Kelebekler dünyası.
Bak. Uçuyorum, uçuyorum.
Kelebeklerimizin kanatları hareket ediyor.
Uçuyorum. Ben onu yapamıyorum. Bakın şimdi yapacağım.
Uçuyor. Asya Lina hadi bir yap bakalım.
Böyle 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 böyle
Evet,
Uçuyorum.
böyle.
Asya'nın gücü yetmiyor fazla. Bastıramıyor.
Arkadaşlar
Yetmiyor mu?
Önce iki elimden
size geliyorum.
Bunu yap anneciğim bir şunu.
yapıyorum. Tamam.
Belki mandal sertse. Yok.
Bunu yapabiliyor.
Yapabiliyor mu?
Bunu yapamıyorum.
Böyle video.
Yap bakalım.
Uçuyorlar.
Yapabiliyor musun Asya? Bak.
Geliyorum size doğru.
Geliyor.
Bu şekilde kanatlar bakın hareket ediyor. Yine öbürlerine ver bakayım.
Şey yanına git.
Öbürleri doldu mu? Bakın arkadaşlar bunun da oluyor.
Şimdi ben alacağım. Arkadaşlar minnak bir ağacı.
Evet bak Asya'yla kelebeklerimiz uçuyor.
Kelebekli yelpaze.
Evet.
Kelebek yelpaze.
Böyle hava alabiliyoruz.
Yelpaze mi yaptınız?
Minik yelpaze.
Bu şekilde bakın. Kelebekler sana doğru geliyor bak.
Sana doğru geliyorum. Benim yanına. Geldim. Nerede?
Pıt pıt yedi seni. Ne güzel rengarenk kelebeklerimiz.
Nam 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 nam.
Bakın arkadaşlar ikisini de bu şekilde
Abone olmayı unutmayın.
kanatları. Evet kanatları bakın ne güzel oluyor. Çok keyifli bir etkinlik.
Benim için kanala bir abone atın.
Bakın. Gerçekten çok güzel oldu. Arkadaşlar etkinliğimiz bu kadardı. Videomuzu beğendiyseniz abone olun.
Abone olmayı, tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Tintine basmayı, like atmayı unutmayın.
Bye bye. Abone olmayı unutmayın.